Selam herkese. dokuzuncu sınıf kümeler konusuna devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde kümelerde kesişim ve birleşim işlemlerini işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Ne demek kümelerin birleşimi? A ve B herhangi iki küme olmak üzere A ve B kümelerinin bütün elemanlarından oluşan kümeye bu iki kümenin birleşim kümesi denir ve A birleşim B şeklinde gösterilir. Şimdi gösterim yaparken de, yani şema ile gösterirken de eğer ortak özellikleri varsa, bu iki kümenin ortak elemanları varsa bu şekilde gösterirsiniz. Ortak elemanları yoksa farklı iki küme ise bu şekilde gösterirsiniz. Biri diğerinin alt kümesi, kümesi ise de bu şekilde gösterebilirsiniz. Bakın A ve B kümeleri verilmiş. Verilen kümelerin birleşim kümesi isteniyor. A ve B kümelerin birleşim kümesi. Yani bu iki kümenin elemanlarını tek bir küme içerisinde yazmamız istenmiş. Hem yazalım hem de şema ile gösterelim. Bakın liste yöntemiyle tek bir kümenin içinde yazdık. Şema ile gösterirken de bu ortak olanları yazdık. Bu kahverengi olan bölgeye kalanları da A kümesinin kalan elemanları A ve C'yi ve B kümesinin kalan elemanları M ve N'i buraya yazmış olduk. Dolayısıyla tümü bunun A birleşim B kümesini verdi. A ve B kümeleri ortak özellik yöntemiyle verilmiş ve dikkat ederseniz A ve B kümelerinin elemanları reel sayılardan oluşuyor. O zaman ben reel sayıları e, liste yöntemiyle yazamam. Nasıl göstereceğim? Sayı doğrumu çizeceğim. Sayı doğrusunda e, A ve B kümelerini göstereceğim. Sonra birleşimine bakacağız beraber. Şimdi A kümesinden başlayalım. Nasıl elemanlar? üç ile sekiz arasındaki reel sayılar. Sayı doğrusunda üçü gösteriyorum. Şurası üç olsun. sekizi gösteriyorum. Burası da sekiz olsun. Şimdi üç, üçte eşitlik var. üç dahil içini doldurdum. sekiz dahil değil, içini boş bıraktım. Aradaki tüm sayılar benim aradığım sayılar. Şöyle göstereyim. Tamam. Şimdi B kümesinin elemanlarını göstereceğim. O da bir ile altı arasındaki reel sayılar, bir dahil değil. Hemen biri çizdim burada. altı da şurada olsun. bir dahil değil, içini boş bıraktım. altı dahil, içini doldurdum. Şimdi bir ile altı arasındaki sayılar. Şimdi birleşim kümesinin elemanlarını istiyor bizden. Yani kırmızı ve mavi çizdiğimiz yerin tamamını istiyor. Tamamı da şurayı verir çocuklar, bakın. Yani bir ile sekiz arasındaki sayılar bir de dahil değil, içi boş bakın. sekiz de dahil değil.
Şimdi kümelerde birleşimin işlemin özellikleri. A birleşim A eşittir A. Mesela bunları mantık konusunda da görmüştük. Tek kuvvet özelliği demiştik hatırlarsınız. A birleşim A, pardon burada bir yanlışlık olmuş. A birleşim B olacak. Şurayı hemen düzeltiyorum ben. A birleşim B, B birleşim A'ya eşittir. Bu da değişme özelliği. Burada V veya'nın değişme özelliklerini görmüştük hatırlarsanız. Buradaki mantık da aynı. Aslında o mantık ünitesinde gördüğünüz veya ile kümelerdeki birleşim işlemi aynı mantığa hitap ediyor. Şimdi A birleşim B birleşim C, yani birleşimin e, birleşme özelliği, birleşim işleminin. Bunu gene veya da V'de de yapmıştık. E, A birleşim boş küme, boş küme birleşim A eşittir A'ya. Yani boş kümenin hiç elemanı olmadığı için A kümesiyle birleştirdiğinizde gene A kümesinin kendisine eşit olmuş olur. Bunu etkisiz eleman gibi düşünebilirsiniz boş kümeyi. A B'nin alt kümesi ise birleşim B'ye eşittir. Alt kümesi birleşim daima büyük kümeye, yani kapsayan kümeye eşittir. A kümesi A birleşim B'nin alt kümesi ve B kümesi de A birleşim B'nin alt kümesidir. Tabii ki birleşimin alt kümesi olacak. Zaten her küme kendisinin alt kümesi demiştik. O mantıkla eşit olsa bile kendisinin alt kümesi olur. A birleşim B boş küme ise ya A boş kümedir ve B boş kümedir. Yani iki kümenin hiç o birleşimin ortak bir pardon birleşimin elemanı yoksa kümelerin ayrı ayrı boş küme olması gerekir. Şimdi bu özelliklerle ilgili soru çözümü yapalım. Bakalım. Diyor ki A birleşim boş küme. Boş küme demek ne demekti? Hiç elemanı olmayan küme demekti. E, A kümesiyle hiç eleman olmayan bir kümeyi birleştirirseniz ne olur? A kümesinin kendisini elde edersiniz. A birleşim, B birleşim A yazdım. Şimdi şöyle düşünün. Hepsi birleşim olduğu zaman V veya da yaptığımız gibi parantezi kaldırabilirsiniz. Yani o birleşme özelliğini e, iptal edebilirsiniz. Yani şöyle yazabilirsiniz. A birleşim, e, yer değiştireyim önce. A birleşim B. Bakın yer değiştirdim. Şöyle yapayım daha iyi anlarsınız. Önce değişme özelliği uyguladım. Sonra da birleşme özelliği uygulayacağım. A birleşim A birleşim B kümesi. A birleşim A'nın A olduğunu görmüştük. Tek kuvvet özelliği demiştik hatta bunları mantıkta. A birleşim B. O zaman en sade hali A birleşim B olur.
Kümelerde kesişim işlemi. Ne demek kesişim işlemi? A ve B herhangi iki küme, iki küme ise bu iki kümenin kesişimi demek her iki kümede bulunan e, elemanların, yani ortak olan elemanların yazılması demek. Şimdi bakın e, A kesişim B, şu mavi olan yer kesişim kümesi. Eğer farklı iki küme ise, yani kesişimleri boş küme ise, ki biz onlara daha sonra ayrık kümeler diyeceğiz. Kesişimleri boş küme olur. Veya biri diğerinin alt kümesi ise kesişim alt kümeye eşit olur. Burada olduğu gibi B A'nın alt kümesi ise kesişim B kümesine eşit olmuş olur. Bir örnek üzerinden gösterelim. Bakın A ve B kümeleri verilmiş. Bu iki kümenin kesişim kümesi isteniyor. Ortak olan elemanlara bir bakalım neler var ortak. Bakın ikiler ortak, dörtler ortak. Başka da ortak elemanımız yok. Çizdiğimiz zaman A ve B kümelerini önce ortak olan, yani kesişim yerine ne yazıyoruz? iki ve dördümüzü yazıyoruz. Sonra A kümesinin kalan elemanlarını, yani bir ve üçü yazıyoruz. Sonra B kümesinin kalan elemanlarını beş, altı ve yedi yazıyoruz. Tabii ki bizim aradığımız yer A kesişim B kümesi iki ve dörtten oluşan küme oluyor. Bu defa gene A ile B'nin kümelerinin kesişimi istenmiş. Şimdi bakıyorum ortak eleman, gördüğünüz gibi hiç ortak elemanları yok. Şekil üzerinden göstermek istersek bakın A kümesi, B kümesi ortak hiçbir elemanları yok. Dolayısıyla kesişim kümesi boş küme. Eğer iki kümenin kesişimi boş küme ise biz o kümelere ayrık kümeler. Bunu da not olarak yazın lütfen. Kesişim işleminin özellikleri aynen birleşim işleminde olduğu gibi A kesişim A eşittir A, tek kuvvet özelliği demiştik. Ee, hemen şurayı gene düzelteyim. A kesişim B e, eşittir B kesişim A, değişme özelliği. Ee, A kesişim boş küme, boş küme kesişim A eşittir boş küme. Yani boş kümenin zaten hiç elemanı yoktu ya. Bir kümeyle boş kümeyi kesiştirirseniz sonuç boş küme olur. Yutan eleman gibi düşünebilirsiniz bunu çarpma işleminde. A B'nin alt kümesi ise kesişim daima neye eşit? Alt kümeye eşit. Burada da gene birleşme özelliği görüyorsunuz. Kesişimin birleşme özelliği. Bunları birleşimde de görmüştük. Mantıkta da V veya da görmüştük hatırlarsınız. A kesişim B A'nın alt kümesi olur ya da A kesişim B B'nin alt kümesi olur.
Burada da ne görüyorsunuz? Dağılma özelliği. Bunu V'nin veya üzerine dağılma özelliğini görmüştük ya da V veya'nın V üzerine. Bakın şu şekilde dağılma özelliği. Aynı şekilde burada birleşimin kesişim üzerine, sekizinci maddede de kesişimin birleşim üzerine dağılma özelliği. Şimdi bu özelliklerle ilgili soru çözümü yapalım. Aslında o özellikler çok önemli. Soru çözdükçe onları e, kafanıza yazacaksınız. Şimdi A B'nin alt kümesidir diyor. Hayal etmek isterseniz hemen bir şekil çizelim. Şimdi A B'nin alt kümesi ise demek ki içerideki küçük olan küme A, büyük olan küme B. Tamam. Şimdi yazalım. A ile B'yi kesiştirirseniz, yani hem A'da hem B'de olan elemanlar nerededir? Tabii ki A'dadır. Yani alt kümededir. Birleşim. A ile boş kümeyi kesiştirin diyor. Yani boş küme zaten hiç elemanı yok. E, A'nın elemanlarıyla hiç eleman olmayan bir kümenin ortak elemanı var mıdır? Tabii ki yoktur ortak elemanı. Yani boş kümedir. Dolayısıyla şimdi A kümesiyle boş kümeyi birleştiriyorum. Birleştirirseniz neye eşit olur? A'ya eşit olur. Şöyle düşünebilirsiniz çocuklar. Boş küme birleşim e, işleminde etkisiz eleman özelliği taşır. Yani sonucu etkilemez. Kesişim işleminde yutan eleman özelliği taşır. Çünkü sonuç ne olur daima? Boş küme olur. Yutar. Şimdi bakın kesişim ve birleşimle ilgili çok önemli bir eşitlik bu. Bunu adınız soyadınız gibi bileceksiniz. Çünkü bunu başka e, başka ünitelerde de kullanacağız çocuklar. Bilmeniz gerekiyor. İki kümenin birleşiminin eleman sayısı bu kümelerin ayrı ayrı eleman sayıları toplamından kesişimin eleman sayısını çıkararak bulunur. Şimdi bununla ilgili birkaç örnek yapalım. Bakın A'nın eleman sayısını vermiş, B'nin eleman sayısını vermiş, birleşimin eleman sayısını vermiş, kesişimin eleman sayısını soruyor. Formülünüzü uygulayabilirsiniz, şema üzerinden de gösterebilirsiniz. İki türlü de çözebilirsiniz. İsterseniz önce formülümüzü uygulayalım. Ne demiştik? A birleşim B'nin eleman sayısı eşittir. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı demiştik. Şimdi verilenleri yerleştiriyorum. Şimdi birleşimin eleman sayısı kaç verilmiş? on dokuz. on dokuz eşittir. A'nın eleman sayısı on dört artı B'nin eleman sayısı sekiz eksi kesişimin eleman sayısı, zaten bu bana soruluyor. Yazdım. on dört ile sekizi topladınız. yirmi iki. yirmi iki, dokuz, on dokuzu bu tarafa attınız. Eksi A kesişim B'yi de bu tarafa attınız. Artı A kesişim B oldu.
Dolayısıyla A kesişim B'nin eleman sayısı buradan üç olarak. E, kümelerde kesişim ve birleşim işlemi ile ilgili bir örnek. Diyor ki A ve B herhangi iki küme olmak üzere A'nın eleman sayısı yedi, B'nin eleman sayısı dokuz ise, şimdi A şıkkında A birleşim B'nin eleman sayısı en az kaçtır diyor. B şıkkında en çok kaçtır diyor. C şıkkında A kesişim B'nin eleman sayısı en çok kaçtır diyor. D şıkkında A kesişim B'nin eleman sayısı en az kaçtır diyor. Nasıl düşüneceğiz? Hemen şema üzerinden düşüncemize bakalım. Şimdi A şıkkında ne istemişti? A birleşim B'nin eleman sayısı en az kaçtır? Birleşimin eleman sayısı. Birleşim demek hepsi demek. O zaman birleşimin minimum olması için, sayının minimum olması için kesişimin çok olmasını istiyorum ben. Kesişim büyük olmalı. O zaman kesişim maksimum yedi olabilir. Dolayısıyla birleşimin eleman sayısı da bu durumda dokuz olur. Şimdi birleşimin en çok olması için ortak elemanlarının olmadığını düşüneceğim. Yani kesişim kümesinin elemanı olmasın, sıfır eleman, hiç elemanı olmasın. Dolayısıyla o zaman birleşimin eleman sayısı yedi artı dokuzdan on altı elemanlı bir küme olur. Şimdi C şıkkında kesişim kümesinin en çok olması, maksimum olması isteniyordu. Zaten A şıkkında onun maksimum yedi olacağını göstermiştik. Dolayısıyla C şıkkında da yedi cevabını verebilirsiniz. D şıkkında kesişimin en az olması için kümelerin ortak elemanının olmaması gerekiyor. Onu da aslında B şıkkında göstermiştik. Yani en az sıfır olabilir, en çok yedi olabilir kesişim. Evet, kesişim ve birleşim işlemi ile ilgili birkaç örnek çözelim. Şimdi birleşimin A birleşim B, A kesişim B ve B kümelerinin öz alt küme sayılarını vermiş sırasıyla bizden. Ee, bizden A kümesinin eleman sayısını istiyor. Şimdi A birleşim B'nin beş yüz on bir tane öz alt kümesi varsa kaç tane alt kümesi vardır? beş yüz on iki tane. Peki beş, tüm alt küme sayılarına biz iki üzeri n demiştik. O zaman ikinin hangi kuvveti beş yüz on iki olur diye düşünüyorum. Hangi kuvveti beş yüz on iki olur? Tabii ki buradan kaç olarak bulabilirsiniz? dokuzuncu kuvveti. Demek ki A birleşim B'nin eleman sayısı dokuz. Hemen not alıyorum buraya. A birleşim B'nin eleman sayısı dokuz yazdım. Şimdi devam ediyorum. Diyor ki A kesişim B'nin eleman öz alt küme sayısı pardon öz alt küme sayısı yedi ise alt küme sayısı sekizdir. ikinin hangi kuvveti sekizdir diye düşünüyorum. Hemen üç olduğunu görüyorsunuz. Bu ne demek? A kesişim B'nin eleman sayısı üç. Onu da yazıyorum.
Tamam, devam ediyorum. B kümesinin öz alt küme sayısı altmış üç demiş. O zaman alt küme sayısı altmış dört olacak. Ve gene diyorum ki ikinin hangi kuvveti altmış dörttür? Buradan da bunun altı olduğunu buluyorum. Bu durumda B kümesinin eleman sayısı da altıdır. Şimdi biz neyi bulacaktık? A kümesinin eleman sayısı. Kesişim ve birleşim ile ilgili çok temel bir formül vermiştim. Bunu unutmayın demiştim. Şimdi onu yazıyorum. İki kümenin birleşiminin eleman sayısı eşittir. Yani A birleşim B'nin eleman sayısı eşittir. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı. Tamam. Şimdi verilenleri yazıyorum. Şimdi birleşimin eleman sayısı dokuz eşittir. A'nın eleman sayısı bilmiyoruz. Zaten bunu bulacağız. Artı B'nin eleman sayısı altı eksi kesişimin eleman sayısı üç. Evet, şimdi buradan S A'yı çekerseniz eğer A kümesinin eleman sayısı eşittir. altı eksi üç ne olur? Burası üç olur. Bu tarafa attığınızda eksi üç olur. Yani cevabınız altı olur. Dolayısıyla A kümesinin eleman sayısı altıdır deriz. Şimdi bir sonraki soruya bakalım. Burada da A, B ve A kesişim B kümelerinin sırasıyla e, kümelerin eleman sayılarının üç, altı ve iki ile doğru orantılı olduğunu söylemiş. Birleşimin eleman sayısı kırk dokuz ise kesişimin eleman sayısı kaçtır? Yani biraz oran orantıyı kullanmanızı istemiş. Ee, oran orantı bilgilerinizle. Tabii ne kadar hatırlıyorsunuz oran orantıyı bilmiyorum ama şöyle ben bir size çözüm yapayım. Doğru orantılı, yani A kümesi neyle doğru orantılı? Ee, üç ile şöyle direkt yapayım, hatta hiç bunu geçeyim. Şimdi A kümesi üç ile doğru orantılı ise eleman sayısı üçün katı kadardır. üç K diyorum ben ona. B kümesi B kümesi altı ile orantılı ise eleman sayısı altının katı kadardır. altı K diyorum. Ve e, kesişim iki ile orantılıysa onun eleman sayısı da ikinin katı kadardır. iki K diyorum. Şimdi birleşimin eleman sayısını vermiş zaten. Önce bir şu formülümüzü yazalım. Yani kesişim ve birleşimle ilgili güzel bir formülümüz vardı ya. A birleşim B'nin eleman sayısı eşittir diyorum. Ee, A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı Eksi A kesişim B'nin eleman sayısı. Tamam. Şimdi verilenleri bir yerleştirelim bakalım. Ee, birleşimin eleman sayısı kırk dokuz verilmiş. kırk dokuz eşittir. A'nın eleman sayısına üç K dedik. Artı B'nin eleman sayısı altı K. Eksi kesişimin eleman sayısı da iki K. Şimdi toparlayalım bakalım. kırk dokuz eşittir. üç, altı, dokuz, iki çıkardık yedi, yedi K. yedi K kırk dokuz ise K buradan yedidir. Şimdi ne istiyordu bizden? E, kesişimin eleman sayısını istiyordu. Kesişimin eleman sayısına ne demiştik? iki K demiştik. Yani iki kere yedi, on dört. Evet, bu defa A birleşim B ve A birleşim C kümelerinin elemanları verilmiş. Bizden ne isteniyor? A birleşim B kesişim C kümesinin elemanı isteniyor. Gördüğünüz gibi bir birleşim bir kesişim var. Ben ne yapacağım? Hemen birleşimin kesişim üzerine dağılma özelliğini uygulayacağım. Hemen şöyle eşittir diyorum. A birleşim B kapattım. Kesişim A birleşim C. Evet. Şimdi birleşimin elemanlarını, A birleşim B'nin elemanlarını görüyorsunuz yukarıda. A birleşim C'nin elemanlarını da görüyorsunuz. İkisinin ortak olanlarını yazacağız. Neler var ortak bir bakalım. Her ikisinde de ortak olan B'ler var. Yazdım B'yi. Başka ne var? Her ikisinde ortak olan D'ler var. D'yi de yazdım. Başka var mı? Başka yok. Dolayısıyla cevabımız B ve D'den oluşan küme olmuş oluyor. Şimdi burada A kesişim B bu defa aslında benzer bir soru. Farkı ne? Aralık şeklinde vermiş. Yani tüm reel sayıları kapsayacak şekilde vermiş. A kesişim B ve A kesişim C'nin e, aralık şeklinde elemanlarını vermiş. Bizden ne istiyor? A kesişim B birleşim C isteniyor. Yani aslında gene dağılma özelliği yapacaksınız. Ben hemen önce şurada bir dağılma özelliği uygulayayım. A kesişim B birleşim A kesişim C. Şimdi sayı doğrusu çizeceğim. Sayı doğrusunda göstereceğim bunları. Hemen sayı doğrumu çiziyorum. A kesişim B'yi gösteriyorum. Yani şurası çocuklar A kesişim B. Eksi iki dört aralığı. Eksi iki dört aralığı. Şimdi şurası eksi iki olsun. Şurası dört olsun. Şimdi eksi iki dahil içini dolduruyorum. dört dahil değil, açık orası. Aradaki tüm sayılar benim A kesişim B kümemi veriyor.
Tamam. Şimdi bir renk değiştirelim. Ee, A kesişim C kümesini eksi dört bir aralığı, eksi dört dahil değil bir dahil, eksi dördü buldum. Ee, biri buldum. Şöyle yapalım. Eksi dört dahil değil, içini boş bıraktım. bir dahil, içini doldurdum. Aradaki sayılar şöyle üstten geçeyim. Şimdi ne istemişti bizden? Bu ikisinin neyini istiyor bizden? Birleşimini istiyor. Yani tamamını istiyor. Kesişimini isteseydi iki defa taradığımız yer olacaktı. Dolayısıyla cevabımız eksi dört, dört aralığı olacak. Her ikisi de dahil değil, açık aralığı olacak. Evet, şimdilik dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Pimat birde kalın.